Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda en popüler idol MC çiftlerinden biri olan Oh My Girl'den Arin ve Tomorrow X Together'ın Soobin'in etkileşimleri, özellikle 13 Kasım'da KBS 2'nin Music Bank yayınından sonra netizenler arasında tartışma konusu haline geldi. Başlangıçta, Arin ve Soobin, Music Bank sunucuları olarak seçildiğinde, birçok netizen iki yıldız arasındaki sevimli görsel kimyayı memnuniyetle karşıladı. Ancak bu haftaki Music Bank yayınından sonra, bazı netizenler, gülerken insanlara yaslanmak ve ayrıca Soobin'e çok fazla dokunmakla suçladıkları Arin'e yönelik rahatsızlıklarını dile getirmeye başladılar. Bazı Oh My Girl hayranları, Arin'in güldüğünde başkalarına yaslanma eğiliminde olduğunu açıkladı. Netizenler, diğer çevrim içi topluluklar ve platformların yanı sıra Weverse'deki konuyu tartışırken görüldü. Netizen 1. Sadece MC rollerine çok düşkün olmaları değil. Dokunmak ve karşı cins, özellikle de K-pop idollerinin dünyasında hassas konulardır ve Arin çok sık dokunur. Eminim birçok MOA vardır ama umursamayanlar da vardır. Tırnak işareti. Netizen 2. O kadar komik olmadığı halde neden tek başına bu kadar çok güldüğünü anlamıyorum. Bu onun kişiliği olmalı. Netizen 3. Dürüst olmak gerekirse, insanlar onları görebilir ve iyi bir kimyaya sahip olduklarını söyleyebilirler ve muhtemelen kendi taraflarında herhangi bir rahatsızlık hissetmezler. Ama bence hayranları olmayan bazı insanlar, davranışlarını yanlış yorumlayabilir. Netizen 4. Katılıyorum. Soobin'in kolunu tutmayı seviyor. Sık sık oluyor. Ben de, ne gibiydim. Netizen 5. Kelimenin tam anlamıyla neden bunu yapmaya devam ediyor? Netizen 6. İzleyiciler bunun komik olduğunu düşünmüyor ama yorumlarının ortasında çok fazla gülüyor. Netizen 7. İlk başlarda hata yaptıklarını görmek gerçekten çok hoştu ama 3 ay oldu ve hala her türlü hatayı yapıyorlar ve onları güldürmeye mi çalışıyorlar? Artık komik değil. Netizen 8. Bunu yapma alışkanlığı olduğunu düşünüyorum, ancak yanlış anlamalara neden olabileceği için düzeltmesi gerekiyor. Netizen 9. İş ve oyun arasında ayrım yapması gerektiğini düşünüyorum. Netizen 10. Bazen Soobin'in sinirlendiğini hissediyorum, bu yüzden diğer kişiyi rahatsız ediyorsa durması gerekiyor. Netizen 11. Dürüst olmak gerekirse, TXT hayranı olsaydım, sinirlenirdim. Netizen 12. Ben MOA'yım ve dürüst olmak gerekirse, her şeyin ortasında tek başına gülmesiyle olduğu kadar dokunuştan rahatsız değilim.
So yeah. Shine, dream, smile.